Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Skywars bölümü daha birlikteyiz. Doğrusu serimizin ilk bölümü. Bugün Skywars'ın ilk bölümünü çekiyorum. Neyse beyler, ben iyiyim. Siz nasılsınız peki diye sorayım. Evet, hemen devam edelim. Şimdi kanala... Aha, bu konumu söyleyeyim direkt. Başlamasaydım şöyle keşke. Neyse, sıkıntı yok. Beyler, kanala birkaç gün ara vermiştim. Bununla ilgili birkaç gün mü, hatta birkaç ay falan diyeyim ben. Birkaç ay ara vermiştim. Sınav haftamdı. O yüzden özür diliyorum. Ve hiç video çekememiştim. Çünkü dediğim gibi sınav haftamdı. Bildirmek için. Bu adamı da attık. Allahu Akbar diye atlamasın şimdi bu üstümüze. Abi, abi büyüksün abi. Tabi abi sen. Kardeş yapma. Allahu Akbar. Beyler, adamın durduğu yere bakın. Beyler ne ya, gençlik. Abi adamın durduğu yere bakın. Hiçbir şey yapamıyorum. Aynen VTF beyler, yapamıyoruz. Ama üstüne belki lav salabilirim. Bakayım yapabilecek miyim? Bir dakika. Kardeş sana bir şey... Beyler küfür ettim yanlışlıkla. Sorry. Ananı siktim çocuk. Aa, ben de düştüm, o da düştü. Biz hemen part 2'ye girelim mi diyeceğim. Evet, part 2'ye girelim. Beyler küfürler dolayından çok özür dilerim küfür ettiğim için. O hemen şu gitti. İşte tamam. Çünkü agresifim. Kompleksliyim falan. İşte şimdi bir oyundan çıkmıştım. Adam hacker'dı. Sonra Games oynadım MSC'de de. Adam hacker'dı abi. Adam bir geldi. Sonra adamı bir kez bile vuramadık. Neyse. Hemen şunu alalım. Niye aldım ki? Ve konuma devam edeyim ben. Kanala kaç gün devam etmedim. Yani yaklaşık 2-3 ay devam etmedim. Çünkü dediğim gibi sınav haftamda sınavlara çalıştım. Ve bir konuk arkadaş alacağım öbür videoya ama çok korkudan altıma veriyordum. Oh, helalsiniz beyler. Tamam, şimdi devam edebilirim. Kardeş sen büyük hata yaptın. Tamam, düştü. Evet, bu adamı da almış olduk. Hemen şu odaya gidip oradan ortaya gitsek mi yoksa direkt mi ortaya gitsek? Direkt ortaya gidelim. Alt bölümü alalım. Neyse. Yol yaparken ben devam edeyim. Sınav haftamı sınavlara çalıştım. Gayet güzel geçti. Vıy! Balıma geldi. Bakayım elinde var mı? Var mı? Var mı? Var. Sıçtık kaç. Tamam.
Oha kardeş sorry ama sen buraya ne yüzle geliyorsun hani? Allahu Akbar. Tam gitti. Bir vurdum gitti adam. Tam böyle vurmazsınız değil mi beni? Ortaya gideyim bir. Ha, vurmazsın değil mi beni? Adam Matrix deneyim dedi. Olmadı. Oo, sen nesin öyle be? Matrix power. Vur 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 vur. Helal Eren. Adamın aldığı bütün itemleri aldım beyler. Ortadan kaptı. Hop al hemen şunu. Hop bunu da al. Hoppala ya da cuppala. Hoppala ya da sen düş. Bunu da düşürdüm ve birebir kaldık. Hadi bakalım Eren. 6 ve bu 7 tamam. O zaman Diamond kılıç. Ok ok yok neyse. Beyler bu adamı alırsam oyuncuyu kazanacağım ve videoyu bitireceğim. Alamazsam bir part daha sonra tekrar bitiriyorum. Hadi bakalım. Dostum bir git sen. Chest açtı ya. Gitmiyor. O kadar yumurtacı gençlik attım. Hey, dostum abi büyüksün. Git buradan. Git buradan, ben dost kalamam seninle. What the fuck? Are you doing? Evet. Biliyordum, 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 biliyordum. Abi düşeceğim diye korkuyorum ya. Ben şuna mı gitsem ki? Kanka abi, abi vurma be. Abi blok koyun. Oha. Tuş basmıyor. Ya lag var ya da tuş basmıyor. Kardeş vursan bir bok olmayacak. İstersen vur yani. Kardeş sen o yok sandın sen galiba bende. Mal oldu. Biraz da koyduk. Aha da dümdüz almanın zararları dedim ve G G oyunu kazandık. Ve eğer oyunu kazanırsam videoyu bitireceğim dedim, neyse. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.